İnsanlar neden girişimci olamazlar ya da giriştiklerinde neden bu yoldan geri dönerler? Sizlere girişimciliğin psikolojisinden bahsetmek istiyorum. Bir proje yakaladığımız zaman veya bir fırsat keşfettiğimiz zaman ne yapıyoruz? Bunu en sevdiklerimize anlatıyoruz, doğru mu? Aile bireyleri, kankalar ve samimi arkadaş grupları. Yenilik olduğu için ve yeni bir girişim olduğu için de tepkiyle karşılaşır burada insanlar. Projelerini anlatırlar, fırsatı anlatırlar ama birçok kişi belki projeye inanmaz. Ya dayının oğlu yapamadı, diğer akraban yapamadı, o girişti şu kadar parayı batırdı. Etrafındaki en sevdikleri insanlardan bu tarzdaki cümleleri duyduktan sonra girişimci olmaya çalışan kişi içine kapanabilir. Ve bu süreç daha uzadığında o bulunduğu ortamı kaybetmek istemeyebilir. Ne demek istiyorum burada? Birlikte oturduğu sürekli arkadaşlarla dışlanmamak isteyebilir. Birlikte maç izlediği, birlikte halı sahaya gittiği, birlikte sosyal ortamlarda bulunduğu insanlardan farklı cümleleri duymak istemeyebilir. Ve bundan dolayı da girişimcilik projesini rafa kaldırabilir, hayallerini erteleyebilir. Bu birçok girişimci adayının başına gelen bir şeydir. Gerçek işi kurma alanımız aslında yakınlarımız değildir çoğu zaman. En samimi arkadaşlarımız, aile bireylerimiz değildir çoğu zaman. İş, işten anlayan kişilerle yapılır ve her şey kıymet bilen kişilerin elinde büyür. Bu bir sonraki aşamaya geçtiğimiz zaman aslında burada girişimci olan kişi, işten anlayan kişiler ve kıymet bilen kişilere ulaştığında projeleri, aslında girişimleri burada görülecektir. Ama birçok kişi etrafındaki kişilerin, en yakınında olan kişilerin görüşlerini çok önemsediği için girişimci olamazlar. İnsanlar girişimlerini genellikle eğer ki yeterli bilgiye ulaşamadıysa, kendisini eğitemediyse ve net bir karar alamadıysa başkalarının tavsiyelerini dinlerler. Birçok girişimcinin yaşadığı şeydir. Aile bireylerinden, kankalardan ve samimi arkadaşlardan. Ve bu ortamda kabul görmek için, bu ortamda dışlanmamak için girişimcilik projelerini rafa kaldırabilirler. Bununla alakalı size birçok örnek verebilirim. Kendimden de örnekler verebilirim. Dünyadaki en önemli yönetmenlerden birisi Steven Spielberg. Televizyonun karşısında, televizyon izlediği zaman ailesine demiş, o boş kutunun karşısında duracağına git kendine doğru düzgün bir iş bul. Spielberg'in yönetmen değil de başka bir yöne, maaşlı bir işe yönlendiğini düşünsenize.
Veya Pele, dünya tarihindeki gelmiş geçmiş en önemli futbolcu. Ailesinin söylediği şey, o topun peşinde koşmayı bırak, kendine doğru düzgün bir iş bul. Bunun birçok örneğini arttırabiliriz. Elon Musk, en önemli girişimlerinde yanında en samimi arkadaşları mı vardı? Veya filmini muhakkak izlemişsinizdir, Zuckerberg. Facebook'un ilk kurulum aşaması. Harvard'da arkadaşlarına bu fikri anlattığında kaç kişi destekledi? Hatta filmi izlediyseniz eğer, ilk başta hisse alan kişi sonrasında hissesini geri almak bile istedi. Bu dünyadaki her girişimcinin yaşayacağı bir şeydir. Ama şunu söylemek istiyorum. İş, işten anlayan insanlarla yapılır. Ve her şey kıymet bilenin elinde parlar. Şu an Elon Musk'ın şirketlerinin veya Zuckerberg'in büyük şirketlerinin en büyük hissedarları veya şirketlerindeki en önemli çalışanlar aile bireyleri mi, kankaları mı, samimi arkadaşları mı? En çok parayı onlara kazandıran ve birlikte para kazandıkları insanlar acaba gençlik zamanlarındaki yakınlarındaki çevre mi, yoksa işten anlayan ve kıymet bilen insanlar mı? Bunlar sizin bildiğiniz örneklerdi. Dünyadaki birçok kişinin tanıdığı ünlülerdi, iş adamlarıydı. Kendimden bahsetmek istiyorum sizlere. yirmi dört yaşında bir girişimcilik projesine başladım. Ve en çok tepki gördüğüm kişiler sizlere de söylediğim gibi aile bireylerim, en samimi arkadaşlarım, yakın çevremde olan arkadaşlarım. Net bir tutum tavrım vardı ve ne istediğimi, ne yaptığımı biliyordum. Tavsiye dinlemedim. Kendi bildiğimde ilerledim. yirmi altı yaşıma geldiğim zaman girişimcilik işimdeki ilk milyonumu kazanmıştım. Eğer ki net bir tutum tavırda olmazsanız, kendinizi geliştirmezseniz ve ne istediğinizi bilmezseniz başkalarının tavsiyelerini dinlersiniz. Başkalarının tavsiyelerini mi dinleyeceksiniz yoksa hayallerinizin ve hedeflerinizin peşinden mi gideceksiniz?